Babam onu eve ilk getirdiğinde açıkçası ne düşüneceğimi bilememiştim. Ona anne demem gerekecekti belki ama yaş farkımız o kadar da büyük değildi. İlk gördüğümde içimde bir şey kıpırdadı. Sanki tanımadığım ama tanımak istediğim biri gibiydi. Yabancıydı ama güzel bir yabancı. O akşam salonda oturduk. Babam ortada yoktu. Mutfakta bir şeylerle uğraşıyordu. O ise bana gülümsedi. "Seninle çok güzel anlaşacağımıza inanıyorum," dedi. O anda ilk defa nefesimi tuttuğumu fark ettim. Gözleri, ben böyle bir şeye hiç denk gelmemiştim. Ben henüz on yedi yaşındaydım, ergenliğin tam ortasında ve hayatım boyunca ilk defa bu kadar karmaşık hissetmiştim. Bu bir aşk mıydı, hayranlık mı, yoksa sadece ilgi mi? O bizimle yaşamaya başladığında işler değişti. Ev daha temiz, daha düzenli, daha sıcak olmuştu. Sabahları uyanıp mutfağa gittiğimde kahve kokusuyla karşılaşır oldum ve o mutfağın köşesinde sabahlığıyla oturmuş gazeteyi okurken gözüm hep ona takılıyordu. Bazı geceler babam geç kalırdı. Ben ise odama çekilir kitap okur gibi yapardım ama her sesinde, her kapı açılışında onun bana iyi geceler deyip demeyeceğini beklerdim. Bir gece elektrikler kesildi. Babam şehir dışındaydı. Korktuğumu fark etmiş olmalı ki kapımı çaldı ve elindeki küçük fenerle içeri girdi. "İstersen salona geçelim," dedi. Beraber oturduk. Sadece fenerin ışığı vardı. Sessizce battaniyenin altına girdik. O bana masallar anlatmaya başladı. Saçma gelebilir ama hiç böyle bir yakınlığı annemle bile yaşamamıştım. O gece uyuyakalmışız. Sabah uyandığımda başım onun omzundaydı ve o hala uyuyordu. Dakikalarca kıpırdamadan öyle kaldım. Kokusu, teninin sıcaklığı beni yakmıştı. Ama yerimden kalkmadım. Sadece nefesimi tuttum ve o anın hiç bitmemesini diledim. O günler ilerledikçe içimdeki his büyüdü. Kendi kendime kızdım. Bu doğru değildi, biliyordum. Ama insan bazen kalbini susturamıyor. Onunla yalnız kalmak, onun sesi, onun gülüşü bir bağımlılık gibiydi. Bir keresinde bana saçlarımı ne kadar uzattığımı söyledi. "Elif gibi olmuşsun," dedi. "Elif kim?" dedim. "Lisede çok yakın olduğum bir çocuk vardı. O da böyle uzatırdı," dedi. O an içimde kıskançlıkla karışık bir şey yükseldi. O çocuğun yerinde olmak istedim. Onun geçmişinde, onun kalbinde olmak istedim. Bir gün hastalandım. Ateşim yükselmişti. Babam yine yoktu. O, sabaha kadar başımda bekledi. Alnıma bez koydu, terimi sildi. "İyileşeceksin," dedi. "Buradayım," dedi. O an ağlamamak için kendimi zor tuttum. Sanki yıllardır özlemini çektiğim anne hissini ilk kez ondan almıştım. Ama aynı zamanda bir kadına karşı duyduğum en derin şeyi de. Bir keresinde Salonda film izliyorduk. Babam yine dışarıdaydı. Yan yana oturduk. O kadar yaklaşmıştık ki parmaklarımız birbirine değdi. O geri çekilmedi. Ben de çekilmedim. O gece yine kanepede uyuyakalmışız. Ama bu sefer uyanınca onun bana sırtını döndüğünü fark ettim. Sanki kaçmak istiyordu. Sanki anlamıştı. Birkaç gün sonra bana mesafe koymaya başladı. Eskisi gibi konuşmuyordu. Gözlerime daha az bakıyordu ve ben bunu kaldıramıyordum. Sanki hayatımın bir parçası sökülüyordu. Bir gece dayanamadım. Odama kapanıp ağladım. Sabaha karşı kapım aralandı. O geldi, yavaşça yaklaştı. Sadece başımı okşadı. Biliyorum dedi. Ama başka hiçbir şey söylemedi. Ve çıktı. O yazın sonunda taşındı. Babamla evliliği uzun sürmedi. Ben ise o günden sonra kimseye aynı duyguyu hissedemedim. Belki de bir şeyi hiç yaşamadan özlemenin adını aşk sanmıştım. Ama hala o sabahın kokusu, o battaniyenin sıcaklığı, o gözlerimin dolduğu sessizlik içimde yaşıyor. Bilmiyorum bu neydi ama gerçekti. Zaman ne garip bir şey. Bazen aylar geçer bir şey hissetmezsin. Bazen bir saniye, bir bakış yılların ağırlığını çeker içine. Ben büyüdüm. Üniversite, taşınma, yeni hayatlar. Ama ne zaman yalnız kalsam o gece aklıma gelirdi. O battaniye, o sessizlik, o biliyorum deyişi. Onu bir daha göremeyeceğimi sanmıştım. Yıllarca öyle düşündüm. Ta ki o sabah o kafeye girene kadar. İstanbul'daydım. Bir röportaj için hazırlık yapıyordum. Köşe başındaki sakin bir kafeye oturmuştum. Elimde kahve, önümde defterim ve bir anda kapı çaldı. O içeri girdi. İnanamadım. Kalbim boğazıma geldi. Aradan yedi yıl geçmişti ama o hiç değişmemiş gibiydi. Biraz daha yorgun belki ama hala aynı gözler, aynı ifade. Beni fark ettiğinde gözleri büyüdü, durdu. Bir saniyeliğine nefesi kesildi. Sonra yavaşça bana yaklaştı. Sen, dedi, ismimi söyledi ve gülümsedi. Yine o gülümseyiş. İlk birkaç dakika tuhaftı. Ne diyeceğimizi bilemedik. Sanki hayat birden yarım kalmış bir cümleyi devam ettirmek istiyordu. Sessizce oturduk. Sonra konuşmaya başladık. Neler yaptığımdan, üniversiteden, işten bahsettim. O da anlattı. Babamdan boşandıktan sonra başka bir şehirde yaşamış, sonra İstanbul'a taşınmış, evlenmemiş, çocuk yapmamış. Bir şey eksikti içimde, dedi. Bir şey eksikti. Bilmiyorum bunu bilerek mi söyledi yoksa sadece söyledi mi? Ama o cümle içimi yaktı. Günler geçti. Tekrar görüşmeye başladık. İlk başta bir tesadüf gibi hissettik. Sonra bir alışkanlık oldu. Sonra bir ihtiyaç. Her görüşmemizde bir parçayı daha tamamlıyorduk sanki. Ben büyümüştüm, o ise daha da içine kapanmış. Ama aynı yalnızlık, aynı sessizlik ikimizde de duruyordu. Bir gün bana evime gelsene dedi. Uzun zamandır kimseyle yemek yemiyorum. Gittim.
Evi küçük, sade ama sıcaktı. Tıpkı eskisi gibi. Mutfağa birlikte girdik. Beraber yemek yaptık. Makarna ve salata. Ama o gece hayatımın en dolu masasıydı. Yemekten sonra kanepeye geçtik. İkimiz de sessizdik. Bir noktada göz göze geldik. Ne ben bir şey söyledim, ne o. Ama gözlerimiz her şeyi bağırıyordu. Seninle ilgili düşüncelerim için kendimi çok suçladım, dedim sonunda. Biliyorum, dedi. Ben de yıllarca sustum ama hep aklımdaydın. Sessizlik. Sonra bir anda her şey çok hızlı oldu. Sarılmadık bile. Ama yan yana otururken ellerimiz birbirine dokundu. Bu sefer çekilmedi. Ben de çekilmedim. Ve bir noktada kafamı omzuna koydum. O da başını eğdi. Saçımı kokladı. Tıpkı yıllar önce onun omzunda yattığım gibi. Ama bu defa hiçbirimiz uyumadık. Saat gece yarısını geçmişti. Kalkıp gitmem gerekiyordu. Ama ayaklarım yerinden kalkmıyordu. Gözlerimiz buluştu. Bu doğru değil biliyorum, dedim. Belki de, dedi. Ama gerçek bu. Ben o gece kalmadım. Ama içimde bir şey çoktan yerleşmişti. Ertesi gün ondan bir mesaj geldi. Görüşmeyelim bir süre, lütfen. Ve bir daha hiç yazmadı, hiç aramadı, hiçbir şey demedi. Ben mi kırıldım, o mu kaçtı, bilmiyorum. Ama o gün bugündür o geceyi saklıyorum içimde. Kimse bilmiyor, kimseye anlatmadım. Ama her sabah bir tarafım hala o kanepede oturuyor. Yanında onun kokusu, içimde onun suskunluğu. Aşk mıydı, saplantı mıydı? Yoksa geçmişte eksik kalan bir anne dokunuşunun sevgiyi yanlış yere yönlendirmesi miydi? Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Hayatımda ilk defa birine gitme demek istedim. Ama demedim ve o da gitti. Zaman geçiyor. Ama bazı anılar var ya, asla geçmiyor. Bir bakış, bir dokunuş, bir hoşça kal bile demeden kayboluş. Onu bir daha hiç görmedim, hiç sesini duymadım. Ama eksikliği sanki her gün omzuma biri oturuyor gibi. O gün bugündür her sabah kalktığımda yüzünü unutmamak için gözlerimi kapatıp tekrar tekrar hatırlamaya çalışıyorum. Bir defterim var. İçine sadece onunla ilgili şeyleri yazıyorum. İlk battaniyeyi, İlk sarhoş olduğum gece kafamda onun sesiyle uyanışımı, ilk hayal kırıklığımı ve o son geceyi bir deftere yazmak belki saçma ama ona dokunamadığım her gecede o deftere dokunuyorum. Bir gün aynı kafeye gittim. Tam onunla karşılaştığım yere, aynı masa, aynı sandalye, boştu. Bir çay söyledim. Garson geldi. Bana garip garip baktı. Sizi daha önce burada görmüştüm, dedi. Evet, dedim. Burada biriyle oturuyordum ama artık o yok. O gün garsona hesap bırakırken bir not da bıraktım. Eğer bir gün o kadın tekrar gelirse lütfen bu mektubu ona verin. Ve sonra eve döndüm. Gecenin bir yarısı karanlık odada bir mektup daha yazdım. Ama bu defa ona değil, kendime. Sevgili ben, bu dünyada bazen seversin ama söyleyemezsin.
Bazen birine sarılmak istersin ama onun gitmesi daha doğrudur. Sen sustun, o da sustu. Ama o sessizlikte bir ömür yaşandı. O kadını affet, kendini de affet. Çünkü bu bir suç değildi. Sadece yanlış zamanda gelen bir gerçekti. Zamanla o mektubu da katlayıp defterin içine koydum. Tıpkı onunla yaşadığım her an gibi sessizce sakladım. Bir gün telefonuma mesaj geldi. Bilinmeyen bir numara. Garsondan aldım yazıyordu. Okudum. Ben de sustum. Bu bizim hikayemizdi ama artık geçmişte kalmalı. Ve bir emoji bile olmadan bitti mesaj. Sadece bir nokta. Sanki sayfanın sonu. O günden sonra bir daha hiç yazmadım, hiç aramadım. Onun da aramayacağını biliyordum. Ama her gece o defteri elime alıyorum ve sadece bir cümle okuyorum. Bazen sevmek gitmektir. Şimdi biri beni gerçekten sevse belki de bu hikayeyi ona anlatamam. Çünkü anlayamaz. Çünkü kimse o kanepedeki sessizliği anlamaz. Kimse o battaniyenin ağırlığını bilmez. Kimse onun gözlerini hatırlayamaz. Sadece ben. Ve şimdi biliyorum, onu sevdim. Çünkü bana bir şey öğretmişti. Aşk her zaman yaşanmaz. Bazı aşklar sadece susar. Ama ömür boyu susar. İnsan ne zaman büyür biliyor musun? Birine gitme diyemediği o andan sonra. Ve ben büyüdüm. Yarım kalmış bir hissin içinde her gün kendi içimde bir mezar kazdım. Yıllarca kimseyle tam bağ kuramadım. Herkeste bir eksik vardı. Ya gülüşü onunki gibi değildi, ya sesi çok kalabalıktı onun sessizliğine göre, ya da kokusu farklıydı. Hiç kimse onun gibi kokmadı. Hiç kimse onun gibi susmadı. Bir gün arkadaşlarım beni dışarı çıkmaya zorladı. Yeter artık, hayalet gibi dolaşıyorsun dediler. Kırmadım. Bir akşam yemeği, üç kişi. Normalde gitmezdim ama gittim. O masada biri vardı. Adı Zeynep. Kısa saçlı, sade giyimli, gözleri biraz yorgun ama gülümseyince güneş gibi açan bir kadın. İlk başta fazla dikkatimi çekmedi ama konuşması, dinlemesi, sorması, susması beni garip şekilde rahatlatmıştı. Gecenin sonunda bana sen çok sessizsin dedi. Biraz fazla geçmişte gibisin. İçimden keşke bilsen demek geçti. Ama demedim, sadece gülümsedim ve haklısın dedim. O yüzden susuyorum. Zeynep'le sonrasında birkaç kez daha görüştük. İlginçti. Ne zaman onunla zaman geçirsem daha az yazı yazıyordum deftere. Defteri açtığımda sayfalar artık boş kalıyordu. Sanki hafifliyordum, sanki iyileşiyordum. Bir gün yine kafede otururken Zeynep bana döndü. Bana geçmişini anlatmak zorunda değilsin dedi. Ama ben seninle geleceğini konuşmak istiyorum. O an içimde bir düğüm çözüldü. Ve ilk defa biriyle göz göze gelirken eski gözleri hatırlamadım. Zeynep'e bir şey anlatmadım. Ne battaniyeyi, ne geceyi, ne mektubu.
Ama bir gün onunla birlikte yürürken bir kitapçı vitrininde bir defter gördüm. Aynı benim defterime benziyordu. Ve o an karar verdim. O eski defteri eski zamanlarla birlikte bir kutuya koyup kaldırdım. Yine sevdim ama bu defa birini değil kendimi de sevdim. Aradan aylar geçti. Bir gün posta kutuma bir zarf bırakılmıştı. Üzerinde ne isim vardı, ne adres, sadece benim adım elle yazılmış şekilde. Açtım. İçinden bir not çıktı. Ben seni hiçbir zaman unutmadım ama seni serbest bırakmayı öğrenmek zorundaydım. Çünkü sen sadece benim suskunluğumda değil, kendi sessizliğinde kayboldun. Umarım artık biriyle seslenebiliyorsundur. Seni hiç tanımamış gibi yapacağım ama içimde bir yer her zaman seninle olacak. Hoşça kal. Gerçekten bu defa zarfı kapattım. Yere oturdum. Elimdeki kağıdı uzun süre tuttum. Ama ağlamadım. Bu defa gözyaşı değil, bir tebessüm vardı yüzümde. Çünkü ilk defa gerçekten vedalaşmıştım. Şimdi bazen Zeynep'le aynı kanepede oturuyoruz. Beraber battaniyeye sarılıyoruz. Ama artık biri uyanınca sessizce sırtını dönmüyor. Ben sarılıyorum ve gitme diyebiliyorum ve o da gitmem diyor. Bazı aşklar unutulmaz ama bazıları yeniden yazılır ve bazı defterler kapanmak içindir. Ben onu sevmiştim. Ama şimdi kendime yazılmış yepyeni bir sayfa var önümde ve bu defa karalamadan, utanmadan, saklamadan yazıyorum.